Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün size çok güzel bir açılım yapmak istiyorum. Bugün yapacağım açılımda iki adet soru soracağız kartlarımıza. iki adet deste var zaten önümüzde. İlk destemize soracağımız soru aklınızdaki kişinin sizin hakkınızda ne düşündüğü. İkinci destemize de size adım atıp atmayacağı. Dilerseniz kartlarımızı dörde bölerek başlayalım. Şimdi sizden istediğim şey bu dört desteğe de odaklanmanız ve size sorduğum az önce iki adet soru vardı. O soruları içinizden veya yüksek sesle sorarak enerjiniz hangisine çekiliyorsa o kartı, o desteği seçmeniz. Dilerseniz size birazcık vakit veriyorum. Siz odaklanıp bir deste seçin. Eğer bir deste seçtiyseniz ilk destemizden başlayalım. Merhabalar birinci deste sahipleri. Hiç beklemeden okumaya geçiyorum. İlk sorumuz, aklınızdaki kişinin sizin hakkınızdaki düşünceleri nelerdir? Kartlara ilk baktığımda aldığım izlenim, aklınızdaki insan sizi çok özgür bir insan olarak görüyor. Ben yaparım, ben hallederim, ben kimseye ihtiyaç duymam, sorunlarımı da ben çözerim tarzında bir yapınız olduğunu düşünüyor. Ama aynı zamanda sizi çok sevgi dolu, çok merhametli, çok anaç bir insan olarak da görüyor. Zaten bu aklınızdaki kişi sizin ona attığınız adımların, ona olan hislerinizin, ilginizin, her şeyin farkında. Ayrıca siz bu kişinin birlikte olmayı isteyeceği insan tipisiniz. Zaten daha önce hayalini kurduğu bir insan tipi varmış ve siz de o insan tipine çok yakınsınız. Bu kişi size adım atmayı istiyor ama aklında yanıtlanmamış birkaç sorudan olabilir ya da başka bir etrafındaki etkenlerden olabilir. İşte eski sevgilisinden dolayı olabilir, ailesinden, para durumlarından kaynaklı olabilir. Bir adım atmada yavaşlık, daha temkinli bir yaklaş, yaklaşım var size karşı. Dilerseniz bu kişiden size karşı bir adım olacak mı ona bakalım. Evet, az önce söylediğim gibi bu kişinin aklında yanıtlanmamış birçok sorusu var ve yaşadığı birkaç problemi var. Bu problemlerden birisi para problemi, eksiklik, kendisini eksik buluyor. Size karşı sizi daha üst bir seviyede görüyor kendisinden. Kendisini çok yetersiz bir insan olarak gördüğünden, eksik olarak gördüğünden dolayı sizinle birlikte olmaya layık görmüyor bu kişi kendisini. Daha çok sizden bir adım bekliyor. Ya da bu kişinin çok fazla bağımlı olduğu şeyler olabilir. İşte sigaradır, alkoldür. Bu yüzden belki siz bu tarz şeylerden hoşlanmıyorsunuzdur. Bu yüzden size adım atamıyordur.
Zaten bu insan kendisini çok eksik gördüğünden, işte kararsızlıklarından, dengesizliklerinden, size sahip olamama düşüncesinden dolayı bir inançsızlığa sürüklemiş kendisini. Ve başkaları da arkadaşları olabilir, bu insanla konuşmuş ve bu insanın düşüncelerini kötü tarafa yönlendirmiş olabilir. Ama tabii ki de tarot bir enerji okuması olduğundan dolayı belki hani parasal durumu varsa parasal durumunu çözdüğünde, kendi enerjisini değiştirdiğinde ya da şu an çok kötü bir depresyondaysa, kötü eksik hissediyorsa kendini, bu düşüncelerini değiştirdiğinde size adım atabilir. Birinci deste sahiplerin için okumam bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki okumada görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhabalar ikinci deste sahipleri. Hemen dilerseniz okumaya geçelim. Kartlara ilk baktığımda gördüğüm şey bu kişinin e, kendisiyle sizin aranızda çok zıt şeyler olduğu, yani farklı karakterlere sahip olduğunuz düşüncesinde. Mesela kendisi çok umutsuz bir insanken siz daha umutlu bir insansınız. Aslında kişi kendi kendine bu düşünceleri inkar ediyor ama aslında bunların böyle olduğunun farkında. Ama yine de kendi duygularından dolayı size bir şans, bir fırsat vermek istiyor. Ne kadar zıt bir karaktere sahip olduğunuzu düşünse de. Aslında bunlar sadece zıtlıkla alakalı da değil. Aranızda daha önceden bir sorunlar olmuş olabilir. Kendisini bu konuda suçlu hissediyor olabilir. Ama buna rağmen aklında e, fikir, aklındaki fikirleri harekete geçirecek. Yani size daha somut bir adım atmaya başlayacak. Hatta bu adımın e, bu geçmişte yaşamış olduğunuz sorunlar veya işte bu sorunlardan duyduğu suçluluk duygusunu tamamen değiştireceğini, bu sevgiyle o duygularında değişeceğine inanıyor aslında. Ayrıca bu kişi de zaten sizin ona karşı attığınız adımların, ona olan ilginizin farkında ve bu ilgiden kaynaklı olarak da çok fazla düşünüyor. Acaba olabilir mi? Yani biz zıt karakterliyiz veya e, geçmişte bir problem yaşamıştık, bunun suçluluğunu duyuyorum tarzında bir düşüncelere de sahip olabilir. Dilerseniz size karşı olan adımına bakalım. Bu kartlara da ilk baktığımda gördüğüm şey ilk destedeki gibi bu kişi bir e, kararsızlık yaşıyor. Yani bu kararsızlık dediğim gibi sizin karakterlerinizin uyuşmaması olabilir. Bu kişi kendisinin de kim olduğunun farkında değil, nasıl bir karaktere sahip olduğunun, yani sizinle uyup uyumayacağının.
Bu kişi bu düşüncelerle kendisini tamamen bir çıkmaza götürüyor. Ve bu düşünceleri tekrar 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 düşünerek kendisini bir kısır döngüye sokuyor. Burada aslında tamamen adım atma isteği var. Hayallerinde tamamen sizinle birlikte olduğunu kuruyor. Ee, ama aslında bir beklentim yok. İşte zamanı verimsiz kullanıyor, kendi düşüncelerine dalıyor. Ee, yenilikten aslında korkuyor. Ama benim içime doğan e, ne kadar bu yenilik duygusundan e, korksa da sizde, size olan duygularından dolayı tedbirli ve dikkatli bir şekilde size adım atacağı. İkinci deste için okumam bu kadardı. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki okumada görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhabalar üçüncü deste sahipleri. Dilerseniz okumaya geçelim. Bu kartlara ilk baktığımda hissettiğim ve gördüğüm şey, bu kişi sizi çok fazla e, bilge, entelektüel bir karaktere sahip olarak görüyor. Hırslı, iyi fikirli, sözü geçen, bağımsız ve bu kişi sizden çok fazla bilgi, düşünce paylaşımı almaktan hoşlanıyormuş gibi gözüküyor. Bu kişi zaten aranızdaki elektriğin, uyumun tamamen farkında. Bu kişi farkında olduğu için e, hayallere kapılıyor. Sizlerle çok güzel e, bir son olduğunu düşünüyor. Hatta sizinle birlikte evlilik hayalleri bile kuruyor olabilir. Size tamamen e, adım atmak istiyor. Hem de çok hızlı bir şekilde size erişmek, size ulaşmak istiyor. Çünkü bu kişinin düşüncesinde siz ona e, enerji kaynağı olan, canlılık veren, onu neşelendiren, onu mutlu eden bir insansınız. Bu kişi tamamen sizin o kişi olduğunuzun farkında. E, sezgileri, hisleri ona tamamen sizin o insan olduğunuzu düşündürüyor. Bu kişi eğer sizinle bir ilişki başlangıcı yaparsa kendisini o ilişkiye tamamen adayacağının da farkında. Dilerseniz size karşı bir adımı var mı, yok mu? Ona bakalım. Burada gördüğüm kadarıyla bu kişi birazcık sizinle ilişkisi nasıl olur onu düşünüyor açıkçası. Ne demek istiyorum şöyle açıklayayım. Sizi çok fazla güçlü, iradeli bir insan olarak gördüğü için eğer bir ilişkiye başlarsınız, başlarsanız eğer sizin ilişkiyi daha fazla yönetme duygusuna sahip olacağınız düşüncesinde ve bu yüzden aslında birazcık korkuları var. E, bu korku e, şey korkusu olabilir, aldatılma, işte bir aşk üçgeni arasına girme e, ya da kendisini artık bu durumdan dolayı bir üzüntüye sokma durumu olabilir. E, ve bu kişi size aşırı fazla duygusal bir bağ hissettiği için eğer bir ilişkiye başlarsa sizden kopamama korkusu da yaşıyor. Yani size bağlılık korkusu.
Yani kendine bu konuda güvenmiyor. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Bu kişi kendi duygularından ne kadar emin olsa, her şeyin farkında olsa da sizin duygularınızdan o kadar emin değilmiş gibi. Ama bu kişi tamamen bu korkularını bir kenara bırakarak size yepyeni bir adım atacak ve bütün bu korkularıyla mücadele edecekmiş gibi gördüm. Ve bu e, bir arkadaşı ya da kendisinden daha bilge bir insan tarafından e, yönlendirilmesinden kaynaklı olabilir veya kendisi bir gün uyanıp şöyle şöyle de diyebilir. E, ben seçerim, ben hayatımın kontrolünü elime alabilirim. Hani bunlar korkularım ama böyle de olmayabilir. Ben her şeyi halledebilirim tarzında bir düşünceyle uyanıp bu karara da varabilir. Ama eninde sonunda size yepyeni bir adım atacakmış gibi görüyorum. Üçüncü deste sahipleri için okumam bu kadardı. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki okumada görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhabalar dördüncü deste sahipleri. Umarım iyisinizdir. Dilerseniz okumaya geçelim. Kartlara baktığımda hissettiğim şey, e, aklınızdaki kişi sizi çok özgüvenli ve konuşkan bir insan olarak görüyor. Ve bu kişi sizin hayalinizi kuran bir insan ve hayal ettiği bu şeyleri gerçeğe dönüştürebileceğine inanan birisi. Ayrıca sizinle iletişim kurmak da istiyor. Öyle bir düşüncesi de var kafasında. Eğer harekete geçerse sizi zaten elde edebilir düşüncesinde. Dilerseniz bir de karşı tarafın adımına bakalım. Bu kişi e, ne sorunlar olursa olsun, yani işsiz de olsa, parasız da kalsa, e, ilişkinizin nereye gideceğini bilmese de, plansızca hareket de etse, birlikte çok fazla acı şeylere de e, katlanmak zorunda kalsanız, bir sürü sorun da yaşasanız, aranıza insanlar girip sizi ayırmaya da çalışsa, aklınızdaki bu kişi sonu iyi mi kötü mü bilmemesine rağmen kötü bile olsa bu kötülüklerin üstesinden gelebilirim, zorlukların sonuna kadar gidebilirim ve onların üzerinden gelebilirim bakış açısıyla bir adım atacakmış gibi hissediyorum. Son destemiz için okumam da bu kadardı. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki okumada görüşmek üzere. Hoşça kalın. Okumamı sonuna kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğenip abone olmayı, dilerseniz de yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki okumada görüşmek üzere. Hoşça kalın.